Değerli müşterilerimiz merhaba. Sizlere tanıtımını yapmaya çalıştığım daire Bahçelievler basın sitesi otobüs duraklarına çok yakın mesafede ve Ferit Selim Paşa Caddesi'ne birinci bina konumunda. Yani hemen hemen cadde üstü sayılır, deprem yönetmeliğine uygun olarak yapılmış yeni bina burası. Yani yaklaşık 1,5-2 senelik bina. Dairemizin altı 2+1, üstü de 2+1 dubleks bir daire bu. Yaklaşık 180 metrekare kullanım alanına sahip ve çok güzel bir terasa sahip bir daire. Hem konumu açısından hem de belirlemiş olduğumuz fiyat açısından aslında emsallerine göre çok uygun bir fiyattan satışta krediye uygun. Kredi sıkıntınız yok. İstediğiniz miktarda kredi de çekebilirsiniz bu daireye. Şimdi bu dairemizin sizlere kısaca bir tanıtımını yapmak istiyorum. Hadi gezmeye başlayalım. Şu anda dairenin salonundayız. İşte görmüş olduğunuz gibi gayet büyük bir salona sahip. Yaklaşık burası 28-30 metrekare kullanım alanına sahip bir salon. Asmolen tavan, led gizli ışıklar var. Zemin lamine parke. Buradan hemen yan tarafa geçiyoruz. Yan tarafta yatak odası bulunuyor dairemizin. Burası da oldukça geniş. Daire güney cephe, kullanışlı bir yatak odası yine. Duvarlar saten boyalı. Bu alt katta 2+1 olan dairemizin giriş katındaki banyosu. Alafranga WC'si var içinde. Bir banyosu var ve gerçekten oldukça büyük. Hemen yan tarafında da büyük bir mutfağa sahip. Bu mutfak yaklaşık 15 metrekarelik bir mutfak. Her şeyiyle yeni zaten. Kombisi de takılı. Kombisi de sıfır. Rahatlıkla bir masa konulabiliyor buraya. Gayet geniş, kullanışlı bir mutfağa sahip. Antreye geçiyorum hemen mutfaktan. Antre gördüğünüz gibi o da geniş ve kullanışlı. Yine spot ışıklar var tavanımızda. Demir merdiven kullanılmış üst dublekse çıkmak için ama oraya çıkmadan önce 2+1'imizin bir diğer odası, çocuk odasına geçiyoruz. Çocuk odasında da yine rahatlıkla yatak ve dolap konulmuş. Hemen az ileride şu koridordan da geçecek olursak burada da bir banyo yine mevcut. Ebeveyn banyosu gibi diyelim buna ve bu banyoda da yine alafranga WC'si var. Yani alt katta iki tane banyo mevcut. 2+1 alt katı. Alt kat yaklaşık, nasıl söyleyeyim size, 100 metrekare civarında bir kullanım alanı var alt katın. Şimdi üst kata çıkalım. Dubleksimizin en keyifli olan bölümü, yani teras bölümüne göz atalım. Merdivenlerden yukarı doğru çıkıyoruz. Yine hemen bir salon karşılıyor bizi.
Gördüğünüz gibi gayet büyük ve kullanışlı. Geniş bir salon. Hemen yan tarafında yine büyükçe bir oda. Tavanlar çok basık değil. Üst katta. Yine buraya da bir koltuk takımı koymuşlar. Karşı tarafta yemek masası var. Üst katın mutfağı var. Mutfağı da oldukça şirin, güzel bir mutfak. Gördüğünüz gibi. Ve buranın küçük odası, yani üst katın küçük odası diyeyim size. Yine üst kat banyosu var. Üst katta da banyomuz mevcut. Bu banyoyla beraber evde 3 tane banyo olmuş oldu. Şimdi terasa çıkalım. Değerli müşterilerimiz, görmüş olduğunuz gibi oldukça büyük de kullanışlı bir terasa sahip. Yaklaşık 20-22 metrekarelik bir teras ve harika bir manzara. Önü açık. Güney cephe dediğim gibi üstü de lambri ile kapanmış terasın. Böyle bir daireden bahsetmek istedim sizlere. Yeni bina dediğim gibi krediye uygun, vermiş olduğumuz fiyattan da pazarlığımız var bu dairede. Mutlaka değerlendirin diyorum ve dairemizin videosuyla sizleri baş başa bırakıyorum. Bizleri sosyal medya adreslerimizden, özellikle YouTube kanalımıza abone olarak takip ederseniz sahibinden.com'da olmayan ilanları orada da bulabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.